Arkadaşlar bugün sizinle beraber boşnak böreği yaptım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar herkese selam. Emine'nin Mutfağı'na hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizinle beraber fasulye turşusu kuracağım. Çok kolay, çok pratik arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Mis gibi şahane oluyor. Fasulyesi kaynattım. Biraz haşlayacağım. Çıtır çıtır arkadaşlar. İsterseniz bir sene, isterseniz 2 sene dursun. Asla bozulmuyor. Çıtır çıtır turşu tarifi veriyorum size. Kaynar sudan çıkardıklarımızı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Soğuk suya atacağım. Şoklayacağım önce. Evet, bakın arkadaşlar daldı. Daldıktan sonra 5 dakika şöyle biraz haşlayalım. İçinde körpe olan fasulyelerimiz de var arkadaşlar. Biraz büyükleri de var. O yüzden 5 dakika kadar hafif haşlayacağım. Soğuk suyu da şoklayacağım. Uç kısımlarını alıyorsunuz fasulyenizi. Sarımsağımı soydum. Ortadan büyüklerini kesiyorum, ufaklarını kesmeyeceğim. Büyük olanları şöyle kesiyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde yaptım.
2 adet kavanozum var. Yıkayın sıcak suda, sonra da kapaklarını da yıkayın arkadaşlar. Kaynar suyla yıkayın. Evet, öbürünü de çıkarıyorum. 5 dakika yeterli. 5 dakikadan fazla haşlamayın. Evet, böyle iyice soğutuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kavanozumun küçüğünü alıyorum. Çünkü ikisine yetmeyecek. Fasulyem azdı. O yüzden bu şekilde. Kavanozunuza göre ayarlayın. Taze fasulyem bu kadardı arkadaşlar. Bu kadar koyabildim. O yüzden sizin fazla fazla kavanozları ayarlayabilirsiniz. Denelerini de atıyorum. Fasulyenin deneleri de haşlandı zaten. Benim hoşuma gidiyor. Kavururken güzel oluyor arkadaşlar. Bu şekilde fasulyenizi turşu kurabilirsiniz.
Boyat olanlardan çıkarıp deneleyebilirsiniz arkadaşlar. Boyat olan fasulyelerinizi bu şekilde. Evet. Sarımsağımı atıyorum. Bunu da attım arkadaşlar üstüne. Evet, ben acı biberden koyuyorum arkadaşlar. İsteyen seviyorsa koyabilir. Bakın. Birkaç tane koyun. Yeterli oluyor. Evet arkadaşlar. Bakın çorba kaşığından tuz koyuyorum. Tam dolu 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 koymayın. Dolu koymuyorum arkadaşlar. Bakın. Küçük çorba kaşığı arkadaşlar. Öyle büyük değil. Bunlar. Şekerini de ekliyorum. Aynı kaşığın ucuyla koydum şekerini de. Evet, yarımdan daha az. Yarım şuralarda koyuyorum arkadaşlar. Bu küçük kavanoz olduğu için. Çok koyduğum zaman çabuk çürütüyor arkadaşlar. Fazla koymayın. Evet, 1 litre değil de bu kadar koyuyorum. Yarımdan bu da az arkadaşlar. Evet, sirkesini de bu şekilde ekledim. İçme suyundan koyuyorum. Evet, içme suyu ekliyorum. İstersen doğrudan arkadaşlar, isterseniz böyle turşu çıkarıp yiyebilirsiniz. Nasıl istiyorsanız. Evet, çok güzel oldu bakın arkadaşlar, mis gibi. Bu biberler de kendi camımın önüne ekiyorum arkadaşlar. Saplarıyla beraber koydum. Koparmıyorum saplarını da. Evet, kavanozunuzun ağzını kurulayın güzel yine.
Bu şekilde kuruluyorum kavanozlarımı. Kapaklarını da güzel gelen içlerini kurulayın. Kaynatın arkadaşlar. Yeni kapak kullanın. Ve bir sağa bir sola bu şöyle çıtlatıyoruz. Bir sağa bir sola burgulayıp bakın arkadaşlar çıtlıyor. Güzel kadar kapatıyorsunuz kapaklarını da. Gücünüz yettiği kadar kuvvetli sıktırırsanız bozulma yapmaz arkadaşlar. Bakın mis gibi oldu. Arkadaşlar evet turşularımı kurdum. Bakın Evet arkadaşlar, taze fasulye turşularımı bu şekilde kuruyorum. Bakın bu şekilde altını aşağı kapatabilirsiniz. Güzel sıktırın. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Üzerinde bir bezle güzel örtün. Arkadaşlar bugün sizinle beraber taze fasulye turşusu kurdum. Bakın çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. 2 kavanoz çıktı. Aldım fasulyeden. 2 kilo almıştım arkadaşlar. Yarısını pişirdim, yarısını da turşu yapıyorum bu şekilde. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de yapabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizinle beraber taze fasulye turşusu yaptım. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşçakalın. Evet, üzerinde bezle örtüyorum bu şekilde. Sabaha kadar dursun. Sabahleyin tekrar kapaklarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber taze fasulye turşusu yaptım. Bir büyük kavanoz, bir de yarım 500 gramlık.